Diyar diyar memleket Alanya'dayız. Alanya'da bulunan Deniz Feneri'nin orayı siz değerli izleyicilerimize göstereceğiz. Hep birlikte gezelim ve görelim arkadaşlar.
Randıman olmaz yani. Memnun kalmazsın.
Tek turkuaz da belki güzel olurdu yani. Pembe yap. Pembe ve mor vardı, çok güzel de.
Karşıda görüldüğü yer Alanya'nın Deniz Feneri arkadaşlar. Ve karşılardaki yerler şehir merkezi. Çok güzel bir atmosfere sahip bir yer arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi. Şöyle. Deniz fenerini de yakından gösterdik arkadaşlar. Ve görsel güzelliğimize burada son veriyoruz arkadaşlar. Deniz Feneri arkamızda, Alanya'da bulunan. Görselimize burada son veriyoruz. Başka bir görsel güzellikleri sizlere göstermek için görüntümüze burada son veriyoruz. Allah'a emanet olun diyoruz.